Mid'de vurdu benim. İyisin abi.
Oğlum Harun ne yapıyorsun?
Onlarla konuşuyorum, beni duyduklarını sanıp avunuyorum öyle. Onlarla konuşuyorum ama çiçeklerimi büyümeye ikna edemiyorum.
Kanka lurk sende, biz dönüyoruz.
İçine düştüm bu kağıtların içinde yıllarımla, içime işleyen hüzünlü yaylılarla, içten içe ağrılarla, içimden geçen kara katarla, saçının dört teli kopmuş yaşlı gitarla yoldayım.
Helal. Dönüyorum.
Yıllar yalanları ısıtıp ısıtıp önüme koyuyor, kenarda soğurken ben yutması zor hapları yutmuşça yapıp çıkarıp ağzımdan atıyorum gizliden. Artık sağlam ayaklarla izliyorum kaldırımları, arsızların üstüne düşürüyorum yıldırımları, kanatmadan acıtıyorum, yıldırdım onları, ayların elinden tuttum ve gezdiriyorum yılları.
Sola dikkat.
Devirdik bir günü dağ, dağ gibi
Mezarlık. Side.
Site'da.
sağlam, orkideler gibi narin.
So lan
Onlarla konuşuyorum, beni duyduklarını sanıp avunuyorum öyle.
site.
Kutu arkası.
Ya
Onlarla konuşuyorum ama çiçeklerimi büyümeye ikna edemiyorum.
site
Onlarla konuşuyorum, beni duyduklarını sanıp avunuyorum öyle. Onlarla konuşuyorum ama çiçeklerimi büyümeye ikna edemiyorum.
Yeter yeter.
Gurbette doğdum hep oldum sizlerden ayrı dilim. Doydu karnım doğru korku kaldı kaldı kaygı için.
Çağırsın da kim Abi çağır.
Zihnime kazılan kurşun kalemli kayrı silin. Kağıt olmak için ölen tüm ağaçların hatırı için. Rüzgara karıştım beni kopardılar dalımdan. Yürür müsün benle bir gün beş parasız kalırsam. Denize düşsem boğulsam doğrulsam yılana sarılsam. Hiçbir şeyim olmasın doyarsın kanımdan be homie.
Çok iyi. Şu an insan.
Günlerim zifiri karanlık yaşandıkça yaşlandık aslında. Kaybettik yarından. Güneş sarıp gökyüzüne iner dondurucu sokaklara. Yer altında bedenim zihnim korkutucu noktalarda. Wow.
Bir tane vurdum.
Çiçek açar mı sonbaharda, gayemiz bu yürümek işte denk gelmeden bombalara. Bu 60 yıllık konaklama ya da 70 ortalama bir rüyadan ibaret dünyalara doymasan da.
Oğlum.
Onlarla konuşuyorum, beni duyduklarını sanıp avunuyorum öyle.
İkisi de burada.
Onlarla konuşuyorum ama çiçeklerimi büyümeye ikna edemiyorum.
Nerede bu oğlum sen burada?
Mid'de vurdu.
Onlarla konuşuyorum, beni duyduklarını sanıp avunuyorum öyle.
Oğlum Harun ne
Onlarla konuşuyorum ama çiçeklerini büyümeye ikna edemiyorum.
Helal Harun.
Hile misin?
Açıl açıl. Açıl.